Oğlum yapacak bir şey yok. Ne diyordun sen? Olaylar böyle gelişti. Asmayacaksın suratını. Sen haber vermesen ne olacaktı? Adamı almasak ne olacaktı? Dandan silahla geziyorlar ortalıkta. Bu.
Ya tamam öyle de. Tam diyorum ki bir adım attık adamların işlerine girdik. Ee, ertesi gün beni polis alıyor. Şimdi bu herifler demeyecekler mi bu adamı yanaştırmayın yanımıza diye?
Allah Allah.
Demezler.
Heh.
Girdin ama sağlam çıktın. Heh. Konuşmadın. Bitti.
Bitti.
Kaan, anlıyorum seni. Ama Cihangir izliyordu. At silahını! At!
Yürü oğlum yürü sen de yürü yürü.
At, at, at hadi!
Ne oluyor ya?
Yani sana dokunmasak, seni orada öyle bıraksak işte asıl o zaman deşifre olacaktın.
Bana kızma, kaderine kız diyorsun.
Ben bir şey demiyorum Kaan. İyi gelecekse istersen bana kız.
Yok canım, ne alakası var ya? Tamam neyse ne yani. İş gitsin de ne olacaksa olsun.
Beni iyi dinle. Elimiz güçlendi. Bir daha konuşacağım. Olmadı başka şey deneyeceğiz. Aytek bir buraya bak.
Buyurun amirim.
Aytekin bunlardan gözünü ayırmıyorsun. Bilhassa da bundan.
Emredersin amirim.
Sürekli kayıt açık kalacak. Her kelimelerini duyacağım, tamam? Benim emniyete gitmem lazım.
Tamam, ben sizi bırakayım.
İyi tamam gel.
Geçen seferden bir alacağım vardı. Kaan. Hı?
Var böyle senin gibiler. Aklında mıh gibi alacakları. Borcum var demezler. Borçların ne olacak Terzi?
Beni niye öldürmedin bugün? Ha? Tam namlunun ucundaydım.
Öldürmem lazımdı değil mi? Elim gitmedi tetiğe. Yürüyor olsaydım belki vururdum da. Bisiklete binen birini vuramam ben.
Yok muydu bisiklet?
Babasız büyüdüm ben. Bir annem vardı. O da eve ekmek getiriyordu.
Hmm. Gözlerim doldu. Ben de babasız büyüdüm.
Ve bak bir ortak noktamız varmış işte. Anlatsan da beraber üzülsek.
Bak sonumuz da bu. Eğer silah sende olsaydı, bisikletin üstünde de ben olsaydım. Vurur muydun beni? Vururdum. O kadar da ortak noktamız yokmuş demek ki.